Ya bıraksana defterimi. Doğru yapmış mısın? Ben ben kaçamazsın.
Kanka neredeyse her sırayı izleyen on tane öğretmen var. Biz bu sınavda nasıl kopya çekeceğiz? Ah, sanırım buldum lan.
Harbiden mi?
<laughs> Oğlum biz bunu nasıl düşünemedik lan?
Ta- tamam söyle hadi söyle, bekliyorum.
Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? İlk olarak hocanın dersine giriyoruz ve sınavda çıkacak dediği her şeyi kopya kağıtlarına yazıyoruz. Sonuçta o bizim kopya kağıdı yaptığımızı bile bilmiyor.
Tamam ama bu kopya kağıtlarını nasıl sınıfa sokacağız?
Kesinlikle. İşte tam burası dahi beyninin kendini gösterdiği yer. Şimdi kopya kağıtlarını alıyoruz ve her akşam birkaç saat kopya kağıtlarını sürekli olarak inceliyoruz. Ya biliyorsun arada bir kopya kağıtlarını sürekli olarak inceliyoruz. Ya
Kolay gelsin. Ee, Ben bir yarım köfte sipariş verecektim. İçinde sadece köfte ve domates olsun. Tamam mı abi? Ne olursun soğan olmasın bak. Lütfen soğan yiyemiyorum. Alerjim var. Tamamdır. Teşekkür ederim.
Soğan olmasın bak lütfen, soğan yiyemiyorum, alerjim var. Tamamdır, teşekkür ederim, kolay gelsin. Teşekkürler. Ustam bir yarım ekmek, içinde köfte yok, sadece soğan. Kolay gelsin. Ee, ben bir yarım
Bundan böyle oluyor abi.
Say abi bakalım.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç, uyutamıyorsunuz siz beni.
Çok hızlı sayıyorsun.
Eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi.
yirmiyi başaramadınız.
Şey diyecektim ben. Kapatıyorsunuz ya dükkanı. Bayat ekmek kaldıysa hani.
Lan oğlum bayat ne lan?
Param yok abi, bayat varsa.
Oğlum senden para isteyen mi var lan? Gel otur şuraya.
Bak Hacer teyzen seni bir sürü köfte yapacak. Yanına da bir sürü güzel şey getirecek. Bekle burada değil mi?
Varsa bolca ekmek alayım ben. Köfte kimseye yetmez. Annem, kardeşlerim de aç.
Söyle bakayım bana siz kaç kardeşsiniz?
Dört kardeşim var. Çalışamıyor annem.
Söyle bakayım bana siz kaç kardeşsiniz?
Dört kardeşim var. Çalışamıyor annem. Çok
He başlıyor.
Oğlum sen yokken hepimiz...
He başlıyor şimdi. Telefon sesini kıstın değil mi?
Sıkıntı yok.
Tamam, şu ışığı da kapat, perdeyi de kapat. Misafir gelirse biz evde yok zannetsin. Bak dizinin en heyecanlı yeri. Sakın televizyonun önünden geçme. Ay çok sıkıştım ya. Çok da heyecanlı bölüm. Kalkamıyorum ki başından. Bir saat oldu reklam vermiyor. Burak koş.
Burak! Koş koş gel bir. Ya düzgün tutsana şunu, göremiyorum. Biraz daha gir içeriye.
Çarpılacağım senin yüzünden ya.
Ya şu uzatma kablosu uzun mu çok?
Uzun.
Ya tamam, bir tane de sigara içeceğim de mutfağa da gelip tutman lazım.
İstersen bakkala da böyle gidelim ya.
Heh, başlıyor şimdi.
Oğlum sen yokken eve misafirler geldi, bilgisayarın da açık yani, haberin olsun. Anne ne yaptın sen ya, of. Kardeşim ne yapıyorsun? Ha abi merhaba, Minecraft oynadığını gördüm de senin için madene inip bir sürü elmas topladım, bir de bayağı bir yapı inşa ettim, umarım beğenirsin. Ne oluyor lan? Nonik nonik nonik. Ha abi merhaba, bilgisayarın açık da senden habersiz girmek istemedim, ben de sen gelene kadar kitap okuyayım dedim. Kesin halüsinasyon görüyorum, çıkıp tekrar gireceğim odaya. Kardeşim ne yapıyorsun? Ha, abi kusura bakma, klavyene su döktüm, bir de kasadan duman çıkıyor ama ben yapmadım yani, önceden de öyleydi. Oh be, her şey normale döndü. Lan sen ne yaptın piç? Oğlum sen...
Ah bu sevdalık, ah bu sevdalık, yüreğim dağılır, gözlerim ağlar. Anlat Karadeniz, günahın yazılmaz. Sevduğum dile düşer, düşer de yanmaz. Bu benim sende kaçıncı nefesim? Bu benim sende kaçıncı ölüşüm söyle. Dağların dumanlı hiç geçit vermez.
Ronaldo.
Aşkım ne bakıyorsun iki saattir orada sen?
İtalyan atı, Fransız atı bakıyorum.
İtalyan atı bakıyorsun. Allah Allah. Nasıl, iyi mi bu atlar ya?
Of, böyle bir at ben hayatımda görmedim hiçbir yerde. Böyle bir at yok.
Allah Allah. Hani göster bakayım sen bana o atları.
Göstereyim. Bak. Gördün mü atı?
Ha, çok harika maşallah.
Çok güzel değil mi bu atlar? Mükemmel Fransız atı ya.
Aşkım ne bakıyorsun iki saattir orada sen?
İtalyan atı, Fransız atı bakıyorum.
İtalyan atı bakıyorsun.
Alma bış, ozma düş.
Dıkkın dışın dıgı dıgı dış.
Kolay gelsin ufaklık, bu tezgah sen mi bakıyorsun? Bu yaşta bir çocuk bırakmışlar, utanmazlar. Sen benle geliyorsun.
Vallahi ben bu tezgaha bakmıyorum polis amca.
Ben polis değil zabıtayım kızım.
Zabıtaysan hiç gelemem seninle. Çünkü polis dışında kimseyle gelmememi söyledi annem bana.
Bak sen, demek öyle dedi anne.
Vallahi ben bu tezgaha bakmıyorum. Annemle babamla dışarı çıktık. Oynarken de buraya geldim.
Tabii tabii, ben de yedim.
Bak işte annemle babam orada.
Ne yapıyorsun kızımın kucağımdan?
Şuradaki zabıta benim babam. Bir yıl önce annemi kaybettik. Hayata küstü. Lütfen ona gülümseyerek bir el sallar mısınız?
Dur, kaçma dur.
Midyecilerden çıkarıyor üzüntüsünü. Allah cezanı vermesin. Hayırımız aksiyon oldu. <laughs> Neyse neyse ben gidip şimdi midyecinin önünü keseyim bir.
Kolay.
Aşkım, şimdi yedi bin dolar için beni öpmeyi mi seçersin yoksa yedi milyon dolar için dünyanın en güzel kızını mı öpmek isterdin?
yedi bin dolar için seni, yedi milyon dolar için dünyanın en güzel kızını.
Evet.
Boş ver parayı ya, seni öpmeyi seçerdim ben. Vallahi. Seni öperdim yani.
Dünyanın en güzel kızı kim peki? Ben değil miyim?
Ya evde on beş tane ayna var, hiç bakmadın mı yüzüne yani?
Aşkım.
Hı.
Bir şey diyeceğim. Senin bu kolundaki toka kimin?
Annemin ya. Annem verdi bunu. Hatıra olsun diye takıyorum.
Oh, takmış nişan yüzüğünü, beni kandırıyor. Yer miyim ben bunları be?
Öyle işte yani. Ben de çok zenginim o ya.
Bir şey diyeceğim. Şurada kahve mi içsek?
Ya burada şimdi para vermeyelim ya burada durduk yere. Markete gitsek daha ucuz.
Ne cimri çulsuz bir şey buldum yine ya. E o zaman bir fotoğrafımız var gibi.
Var var.
Bir şey soracağım. Bunu sen de paylaşacaksın değil mi?
Ben paylaşamam valla. Nazara inanıyorum ya. Nazar bak, attığımız gibi konuşmayı keseceğiz eminim yani.
Hmm, flörtleri görmesin diye paylaşmıyor. Ya ben kova burcuyum. Sen kimi kandırmaya çalışıyorsun be? Saçımı eziyorsun.
Eller yukarı, ya canın ya malın.
Malım. Ay canım. Aman benim malım da yok canım da yok. Bende bir tane masaj kartı var. Böyle ayak parmaklarını yapıyorlar. İster misin?
Geçek şunu be. Para ver bana.
Ama bak çok güzel yapıyorlar. Ayak parmaklarını böyle yapıyorlar. Getir bak ben sana göstereyim.
Lan ayak parmaklarımı bırak.
Getir getir.
Ya tüm paranı verirsin ya da seni vururum.
Asıl sen tüm paranı çıkarırsın ya da ben seni vururum.
O ne lan?
Klima kumandası.
Cebindeki tüm parayı çıkar bakalım.
Oğlum ben altı yaşındayım. Sence benim param var mı?
Sana çabuk parayı çıkar dedim.
Ha?
Madem bunda para yok, ailesini arayıp onlardan isteriz.
Vallahi anne babamda para yok. Bana yeni hayırmatör bile almıyorlar.
Alo, oğlunuz elimizde. Ya bir milyon getirirsiniz.
Anne verme parayı. Yeni hayırmatör alırız. Boş ver.
Lan sus sen. Sarı kafa. Eller yukarı, ya canın ya malın.
Malım.
Evladım, deneme sınavında başkasının ismini kodlamışsınız ya. Benden bahsediyor.
Selena Gomez. Benim hocam. Kylie no, Selena Gomez yes. Bu kim?
Adam frene bastı ama araç yavaşlamadı. Tekrar denedi ama araba gittikçe hızlanıyordu. O zaman frenlerin arızalandığını anladı. Kardeşi bir uzmanın sözlerini hatırladı. Gaza ve frene aynı anda basarsan araba durur. Adam iki pedala birden basarak denedi ama durmak yerine araba saatte yüz kırk kilometre hıza ulaştı. Kısa süre sonra trafik polisi aracı gördü ve durmasını işaret etti. Adam frenlerin bozuk olduğunu anlatmaya çalıştı ama memur onu duyamıyordu. O sırada kızı yardım çığlıkları attı. Polis bu kez açıkça duydu ama bunun bir kaçırılma olduğunu düşündü. Silahını çekti ve aracı durdurmalarını emretti. İçerideki herkes korktu ve ellerini kaldırdı. Sonra aile olduklarını göstermek için teker teker adamı öptüler. Memur nihayet durumu anladı. Durumu öğrendikten sonra yolu açmak için meslektaşlarından destek istedi. O sırada kız elektronik cihazların sudan korktuğunu hatırladı. Kardeşi sistemin üzerine su döktü ve aniden el freni ışığı yandı. Çekmeye çalıştı ama kolu tamamen kopardı. Öfkeyle orta ekrana vurdu ve yanlışlıkla koltuk ısıtmasını açtı. Adam frene bastı ama
Elif Can.
Sen bana ne zaman kız ayarlayacaksın Nur? Bir faydanı görelim artık ya, yeter ya.
Osman hep aynı muhabbet. Bıktım artık ya.
Kızım benim herkes peşimde ama ben yüz vermiyorum. Bak şuradaki kızlar sürekli bana bakıyorlar. Ama ben sen ayarla istiyorum ya.
Aa, Ece, ne haber? İyi ben. Selam, Ece ben.
Merhaba.
Merhaba. İyi, haberleşiriz o zaman.
Tamam canım, görüşürüz.
Kanka bu kız kim?
Ece ya, benim okul arkadaşım.
Bak o kız net benden hoşlandı, ben sana söyleyeyim. O normal bir el tutuş değildi, ben hissettim. Şöyle şöyle bir şeyler yaptı.
Evet, sabah mesaisi. Traktörün içindeyim. Babamı bekliyorum. Babam gelirse gideceğiz. Tarlaya gideceğiz şu an. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, tarlada belki video da gelir. Bilmiyorum, duruma göre. Evet, sabah mesaisi. Traktörün içindeyim. Babamı bekliyorum. Babam gelirse gideceğiz. Tarlaya gideceğiz şu an. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, tarlada belki video da gelir. Bilmiyorum, duruma göre. Evet, sabah mesaisi. Traktörün içindeyim. Babamı bekliyorum. Babam gelirse gideceğiz. Tarlaya gideceğiz şu an. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, tarlada belki video da gelir. Bilmiyorum, duruma göre. Evet.